Türkiye'de en çok kime güveniyorsunuz?
Yola, onların
Vallahi bilmiyoruz ki ya. En çok siyasilerden mi?
Fark etmez, aklınıza ilk gelen.
Siyasilerden hepsine de güveniyoruz.
Muhalefet partilerine. Türkiye'nin rezilliğini görüyorsun kızım. Enflasyonu görüyorsun. Millet aç geziyor. Ben emekliyim, ben aç geziyorum. Ben tok değilim. Öyle bir iş yok. Fazla sözüne gerek.
Vallahi ben kimseye güvenmiyorum. Yani ki güvenecek kimse kalmadı da o yüzden. Yani artık kime oy vereceğimizi, kime inanacağımızı hiç kimse bilmiyor. O yüzden dediğim gibi ben pek fazla konuşmak istemiyorum.
Şu anda kimse güvenmiyoruz.
Neden?
Yani güvenilecek insan yok. Yani hükümeti güzel yönetmiyorlar. Bilmiyorum yani ya. Artık insanlar bunaldı. Güvenecek kimse kalmadı bence.
Ne açıdan?
Her açıdan fark etmez.
Yani aileme güveniyorum tabii, çocuklarımıza, ailemize. Yani kullandıklarımız, güvendiklerimiz böyle yani. Başka da ne diyebilirim ki?
Ben de aileme.
Kendimize güveniyoruz. Kime güveneceksin? Güvenecek kimse yok ki ne. Ailem var. Aileme güveniyorum. Kardeşlerime. Başka kimseye güveneceksin ki. Ailem var. Çoluğum çocuğuma güvenirim. Anneme babama güveniyorum. Kime güveneceksin başka? Başka kimseye güvenemezsin ki.
Aman aman aman. <laughs> Aman hiç şey yapmayayım, hiç yorum yapmayayım ben. Hiç yorum yapmayayım.
Yok mu güvendiğiniz biri?
Ya hepsine güveniyoruz tabii. Devletimize güveneceğiz.
Kimse, ailem.
Ben mi? En çok Özgür Özel'e güveniyorum.
Neden?
Neden? Türkiye'yi kurtaracak o genç kafalar. Genç. Genç olduğu için. Bir de Kemalist. Başka yok. Başka yok. Alternatif yok. Bitti.
Kendime güveniyorum yani. Kendime güveniyorum aynen.
Ha, iyi bir soru. Aileme.
Bu sorunun cevabı çok zor. İnsanları soruyorsan insanlar artık güvenilmez. Allah'a güveniyorum. Başka bir şeye güvenmiyorum. Çünkü o daima ilahi adalettir. Kötülük yapan da olsa onun cezasını verecektir. Öyle diye düşünüyorum. Ama tabii kendi aileme de güveniyorum tabii ki. Kardeşime, babam vefat etti. O da çok değerli bir insandı. Yani tabii insanlar değişik. Herkes farklı oluyor. Belki çok iyi diyebildiğiniz bir insan kötü olabilir. Bunu zaten iyilik kötülük kavramı da çok farklı bir şey. Yani bu diyalektiğe girmeyelim.
İnsanın ailesinden başka güvenecek kimsesi yok şu an.
Genelde öyle de yani bazen ailesi de güvenilmez olabilir. Kendine güveneceksin ilk önce. Eğer kendin her şeyi yapabilecek güçteysen yapacaksın. Yapamayacak kadarsan başkalarından yardım isteyeceksin. Ama namuslu, dürüst olacaksın yani. Düzgün insan olacaksın. Borcunu ödeyeceksin vesaire yani. Bir insana söz verdiysen onu yapacaksın. Onun gibi işte. Ya bir iş aldıysan üzerine mutlaka. Ben inşaat yüksek mühendisiyim. Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Benim gibi bir insandan insanlara kötülük yapmak diye bir düşünce olabilir mi? Serbest çalıştım yıllarca. Bir tane müşterimin hakkını yemiş değilim.
Kendime, bir de eşime.
Başka?
Başka kimseye güvenmiyorum.
Ben bir şeye güvenmiyorum.
Ben de hiç kimseye güvenmiyorum. Kendime, kendime. Başka kimseye güvenmiyorum.
Neden?
Yok, kime güvendiysem hep beni referans attılar. Onun için kimseye güvenmiyorum. Herkes bana yamuk yaptı. Kimseye güvenmiyor.
Bu devirde babana bile güvenme diye boşuna dememişler o zaman.
Ha, tamam, doğru söyledin ya. Doğru.
Kendime ve kendimle ilgili şu an küçük bir şarkı yazdım, onu söyleyebilirim istersen.
Tabii olur.
O zaman... Yağmurda ıslanırken aldım elime gitarı. Ben ve gitarım uyuşurken beynimiz karıncalanırdı.
Yokluğunda hayat çok ıslak. Yokluğunda hayat çok ıslak. <laughs>
Kendime galiba ya. Başka birine değil veya anneme olabilir o şekilde.
Bir yukarı baktığımda, bir daha aynaya baktığımda kişiye güveniyorum. Bu hayatta kimseye güvenilmez. Gel kardeşim sen de gel. Sen de gel oğlum gel. Bu hayatta gerçekten kimseye güvenilmez ablacığım.
Neden?
Çok az özür dilerim. Kahpe bir hayat. Kahpe hayat yani. Güvenilmez kimseye. Bir yukarıdakine güveneceksin, bir de aynaya baktığın kişiye. Aynaya baktığın zaman kim karşında? Kendin karşındasın abi. Kendine güveneceksin. O yüzden düşenin dostu olmaz. Buradan çok teşekkür ediyorum.
Bu hayatta en çok kime güveniyorum? Yani bir söz vardır ya, bu hayatta babana bile güvenmeyeceksin. Bu hayatta kimseye güvenilmez. Hani her zaman ya çünkü çok gördük geçirdik.
Neden?
Hani yaşımız tamam olabilir ama yaşanmışlık var. Çok hani arkamızdan hançer yedik. Yani bu sebepten dolayı babamız da yanlış yaptı. Hani artık insanın bir zaman sonra güvenecek dalı kalmıyor. Kendine güveniyor. Başka da kimseye güvenemiyor. Allah'tan başkasına da sığınamıyor zaten.
Yemin ediyorum bak Allah belamı versin. Daha 2 sene önce bir dostum vardı. O kadar çok güvendim ki cezaevine düştüm. Cezaevinde bile dostuna normalde gerçekten güvenilmez derler. İçeride o kadar bahsettiler. Ben o kadar çok savundum ki. Ama hayat bazen insanlara böyle hani darbe aldığı zaman neyin ne olduğunu öğretebiliyor. O yüzden ben de darbemi aldım. O bıçak yarasıyla daha çok güçlendim. Bu sefer ne yapıyorum? Kimseye güvenmiyorum. Tek başıma hareket ediyorum ve tek başıma ayakta duruyorum. Her zaman da böyle olması gerekiyor. Buradan bütün herkese de söylüyorum. Tek başınıza olun. Düştüğünüz zaman tek başınıza kalkın yani.
Allah'a güveniyorum.
Ben babama güvenemiyorum. Geçtim ben devlete güvensem kardeşim ya. Zaten battı balık yan gidiyor ya. Bu Tayyip var ya nalet etti memleketi. Nalet.
Bu devirde babana bile güvenmeyeceksin demişler. Boşuna mı demişler?
Evet tabii doğru canım. Şimdi anasını babasını öldürdüler şimdikiler biliyorsun kendini. Yazık.
Yani annem babam vefat etti. Oğluma güvenirim. Hayvanlara daha çok güveniyorum.
Kendime güveniyorum. Ben de kendime güveniyorum. <laughs> Aynen, en çok kendime güveniyorum.
Yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kendime güveniyorum. Bir de Allah'a güveniyorum. Başka?
Aile olabilir.
Tabii aileme de güveniyorum yani. Aile güvenmemiz şey olur mu? Eşim, çocuklarım, gelinim, torunum hepsine güveniyorum.
Kendime.
Neden? Başka biri yok mu? Aile olabilir.
Yok.
Neden?
Olmadığı için yok işte. Güvenmiyorum kimseye. Bir kızım var, kızıma güveniyorum. Oğlum da var ama oğlanlar biraz soğuk duruyor ama kız daha canlı. Öyle.
Kızlar babalarına kıyamaz.
Yakın oluyor çok. Benim her şeyimle ilgileniyor. Sağ olsun. İlaçlarımla ilgileniyor. Ayaktaki çorabı dahi şey yapıyor. Kendisi alıyor. Öyle.
Kendime güveniyorum. Başka güvenebileceğim kimsem yok.
Neden?
Ya güvendiklerimiz hep böyle sırtımızdan vurduğu için genellikle. Yani ya da güvendiğimiz dağlara hep kar yağdığı için. O yüzden güvenmiyorum kimseye. Bir kendime bir de yukarıdakine.
Eşime.
Kendime.
Neden?
<laughs> Kendime güvenirim. Bir şey yapacaksam kendim yapacağım. Yani insanlara hani fazla güvenmekle herhangi bir şey yapamazsınız. Yani kendine güveniyorsan yaparsın. Bu kadar basit. Yani başka bir şey kime güveneceğiz?
Yani bu devirde babana bile güvenme demişler. Boşuna mı?
İşte onun için kendine güvenmen gerekir. Öyle değil mi? Yani bir şey yapacaksan, bir karar vereceksen kendine güveneceksin. Ona göre gireceksin. O şey, bir şey başarmak istiyorsan, biliyorsan o işi de işte o şekilde kendine güvenip gireceksin yani. Hani ona güvenerek buna güvenerek bir yerlere gelinmez. Gelmemeli zaten. Zaten gelmemeli yani. Ona güvenerek ben işe gireceksem, buna güvenerek ben işte para kazanacaksam Kazanmayayım daha iyi yani. Kendime güveniyorsam girerim. Başarılı olursam olurum, olamazsam batarım yani. Bu kadar basit.
Kendim olduğum için.
Bu hayatta başka güvenecek kimse yok mu?
Eşim, evet.
Hayatta en çok kendime bir de anneme güveniyorum. Evet gerçekten, çünkü annem canım annem. Annemi çok seviyorum. Anneme güveniyorum. Onun dışında bir de kendime güveniyorum.
Aileme güvenirim en çok ya. Bir de canımdan çok sevdiğim bir kardeşim var. Ona güvenirim ya. Yunus ev arkadaşım olur kendisi. Güvendiğim kişiler sayılıdır.